Şimdi Ali Koç'u iki pencereden bakmamız lazım. Bir, bana göre Fenerbahçe'nin gelmiş geçmiş en başarısız başkanı ve söylemlerinin arkasında çok fazla duramadığını görüyoruz. Mesela bugün yine bir laf söyledi orada, haysiyetsiz şerefsiz dedi.
Helal olsun.
Sonra geri adım attı. Ben artık Ali Koç'u geri adım atmayan, geri vites yapmayan, yani söylediklerini mesela işte bir Fenerbahçe Genel Kurulu topluyor, ligden çekebiliriz, bunu gündeme getireceğim diyor. Hop bir bakıyorsun bu konuşulmuyor bile. Yani ben biraz daha söylemleriyle yapması arasında bir bağlantı kurmak istiyorum. Yani biraz çok bu paralel çizgiden çok fazla çıktı Ali Bey. Ama söylemleri bugün gerçekten çok tesirli oldu. Bence yine de o lafı öyle söylememesi lazımdı. Yani bu Türk futbolunu haysiyetsiz şerefsizler yönetmemesin deyip biraz daha yuvarlak konuşup burada kişiyi baz almayıp ve artık Büyükekşi zaten Riyad olayından sonra da eline gözüne bulaştırdı. Hakem dayak yediden gidip İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun yaptığı konuşmanın benzerini yapsaydı daha iyi olurdu. Ama ben bu dönem artık yaptığı olduğu transferlerle ve İbrahim Hacı Osmanoğlu'yla da ilerleyen günlerde mutlaka bir uzlaşmacı bir tavır içinde olacaktır. Birileri bunları barıştıracaktır. Çünkü Fenerbahçe'nin olmadığı bir yerde veya Fenerbahçe Başkanı'nın sürekli federasyon başkanlarıyla kavgalı olması Fenerbahçe'nin çok zarar gördüğü bir ortam oluyor. Ben bir futbol sever olarak mesela 13 yılda bir şampiyonluğu gerçekten içime sindiremiyorum Fenerbahçe'nin. Yani Fenerbahçe'nin her zaman yarışın içinde olacak ki biz basın mensupları reyting yapalım, gazeteler tiraj yapsın, sosyal medya daha fazla köpürsün. O yüzden Fenerbahçe'siz bir yarış yani tatsız tuzsuz bir yemek tadında benim için. O yüzden Ali Bey'in konuşmaları tesirli olmuştur. Ama yine bir gaf yapmıştır. Artık bu gaflarını yapmayıp tamamen Fenerbahçe'yi ve Türk futboluna katkı verecek söylemlerde ve bu olayların içinde olması gerekir diye düşünüyorum.
Peki Serhat Bey, Coşkun Başbuğ'un da bir sorusu var size.
Serhat Hocam iyi akşamlar.
Tabii ki. İyi akşamlar, merhabalar.
Şimdi
İstihbarat sorusu soracak şimdi.
az önce kritik bir konuya değindin. Yabancı futbolcu sayısı. Ben bunu bir ihanet olarak görüyorum. Yani 11 futbolcu yabancı oynarsa kapatalım gidelim dükkanı, hiç yok Fenerliyim Galatasaraylıyım demeyelim. Şimdi İbrahim Hacı Osmanoğlu bu konuda ne düşünür? Yakından takip eden biri olarak bilirsin diye soruyu yöneltiyorum. Evvel olduğu gibi gene üçlü rakamlara iner miyiz? Bir başarısızlık var milli takımda özellikle. Bu teknik adam, teknik direktör gene yerliye dönüş. Bu konuda hani Trabzonlar böyle olaylara biraz daha milli bakar. İbrahim Bey ne düşünür, ne planlar var mı bir fikrin?
Hocam ya ordu düzenlemiyoruz. Futbol takımı bu.
Bakın bu olayı
İtiraz ediyorum. Ben itiraz ediyorum Serhat. Ne demek yani milli bir...
aynı.
Var dinleyelim. Bak şimdi Serhat da itiraz edecek.
<laughs> Ya bak şimdi.
Yok şimdi bakın bu olay bir defa burada bir tane kurban vereceksek bu olayın başlangıcını Fatih Terim yaptı.
Kardeş kavga etmeyin dedi.
Yıldırım Demirören zamanında dedi ki yabancı sınırsız olsun dedi.
Heh.
Yabancı uygulaması kalksın. Hodri meydan Türk oyuncular da kendine çeki düzen versin ve gidebiliyorlarsa yurt dışına gitsinler. Bir katma değer sağlasınlar. Oradaki yabancılarla rekabete girsinler dedi. Sınırsız olsun dedi. Şimdi Fatih Terim'in bu modelinden şu anda 12 yabancıya indik. Tabii ki Galatasaray'ın UEFA şampiyonu olduğunda 4 tane yabancı vardı. Galatasaray'da Capone, Hacı, Popescu, Taffarel oynuyordu.
Taffarel.
Sonra 3+3 modeli geldi. Yani Türk futbolunun 2002 Dünya Kupası üçüncülüğü, Galatasaray'ın UEFA ve Süper Kupa şampiyonluğu da hep 3+3 modeli vardı. Pardon 3+1, sonra 3+2, sonra 3+3 oldu.
Evet.
Sonra 4+1 oldu. Giderek bu arttı, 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 arttı ve Fatih Terim'in bundan 10 yıl önce sınırsız olsun söylemine kadar geldi. Mutlaka İbrahim Hacı Osman. Şimdi Türk futbolu başarısız mı? Şimdi ben başarısız desem Hikmet Bey diyecek ki biz tarihimizde Avrupa Şampiyonası'nda kaç defa çeyrek final oynadık? Yani diyecek.
Yani
Veya Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın.
kaç tane milli futbolcumuz Avrupa kulüplerinde oynuyor? Kaç tane milli futbolcumuz bizim gençliğimizde bu kadar yoktu. Avrupa kulüplerinde, Premier Liglerde, İspanya'da oynayan değerli futbolcularımız var hocam. Niye başarısız diyelim? Ben çok başarılı buluyorum. Yani sadece skor olarak değil. Bir takımımızın şu anda baktığımız zaman teker teker, ya biz ekol değiliz, o yüzden başarılı olamıyoruz. Turnuva takımı değiliz hala. Ama çok yıldızımız var diye düşünüyorum. Serhat daha iyi bilirsin tabii. Ben öyle düşünüyorum.
Yok, ben size katılıyorum. Bence Türk futbolcusu rekabete girsin. Yani yabancı sınırlaması tabii ki ben sahada en azından iki tane Türk'ü görmek isterim.
Evet.
Şimdi düşünün Kerem Aktürkoğlu, Barış Alper, bunlar bir takımıza da önemli katkılar verdi.
Olsun. Tabii.
İşte Fenerbahçe'de Çağlar var, Ferdi var, şimdi Cengiz Ünder var, İrfan Can Kahveci var. Yani şimdi Mourinho 11 tane yabancıyla çıkmaması için bu Türklerin de Türk oyuncularına kendine çeki düzen verip çok çalışması lazım. Yani bu oyuncular ben antrenmanımı yapayım, gideyim kahvemi içeyim. İşte arkadaşımın berber dükkanına gideyim. İşte orada bir açılışta kurdele keseyim. Oradan işkembeciye gideyim modelinden kurtulup yani bugün Barış Alper gibi bir adam nasıl şu an Avrupa kulüpleri peşinden koşturuyor? Adam 6 tane kendine özel koç tutmuş. Çabukluk, patlayıcı güç, dayanıklılık, süratte dayanıklılık, performans arttırma, pilates. Adam tutmuş ve bunları para, yani vücuduna para yatırıyor ve karşında da bir takımımızın önemli bir yıldız haline gelmiş. Galatasaray'ın bugün vazgeçemediği bir adam haline gelmiş ve iki tane kulüp bu adama şu anda 20-25 milyon euro teklifte bulunuyor. Demek ki oyuncu kendine yatırım yapıp bu kazandığı paranın belli bölümünü, çeyreğini, işte %1'ini Özel hocalara tutup performansını arttırabilirse Barış Alper gibi, Ferdi gibi, o zaman Türk oyuncusu kazanacaktır bu işte. Ve Mourinho da, Okan Buruk da, Van Bronckhorst da formayı gelecek yerli oyuncuya verecek.